Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Didem.
Biz Ezgi.
Biz Ezgi. <laughs> Konumuz ne bizim? Kanalımız Konuşan Tırnaklar çünkü.
Biz neden tırnak olduk ben bunu anlamasam da.
İkonik bence.
60 defa anlatsak da.
Bence ikonik olduğu için.
Ve feminen.
Evet.
Ve iğneleyici dediler, ben o yüzden varım.
Ve
Bu yüzden.
Erkek.
erkeklerden nefret ediyorum.
Hayır, etmiyorsun.
Nefret ediyorum.
Tamam. O ediyor, ben etmiyorum.
Benden uzak dursunlar yani. Ben hiç sevmiyorum. Ben var ya her şeyi yapmak isterim.
İlk yapacağım şey işemek.
Yani şey söyleyebilirim.
Üstsüz dışarı çıkarım.
O <laughs> çekmek de isterdim.
Kanal ismi önerilerimden biri dişil enerjiydi. İyi ki yapmamışız. <laughs> İyi ki yapmamışız.
Özür dilerim, tamam ben kötüyüm.
Ben kötüyüm mü?
Siz konuşun, takılın takılın, ben kötüyüm. Var ya öyle bir replik var.
Ha.
Ben kesinlikle önce çok klasik bir cevap ama işerdim.
Evet ya, ben de merak ettim.
Ayakta işerdim.
Evet evet, onu ben de merak ediyorum.
Ben de üstsüz gezerim. Çok rahatlar o konuda.
Ben
Şimdi de gezebilirsin. Dışarıda değil, evde gez.
Ya evde
Yani hissiyatı anlayabilirsin evde gezerek.
dışarıda diyor ama.
Sen ne yapardın?
Ben bir sevgilim olurdu ve onu aldatırdım.
Yoktu ama. Aa,
Çok merak ediyorum o hissiyatı. Erkeksin ve sevgilini aldatıyorsun ya. Hani nasıl yapabiliyor?
ne farkı vardır da?
senden çok soğudum.
Erkekler aldatmıyor.
Genel olarak evet.
Tamam ama aldatmak erkeğine artık beyninde nasıl bir sinyal gönderip nasıl bir haz veriyorsa veya nasıl bir heyecan duygusu yaratıyorsa kadında da yaratıyor. Kadının tek farkı daha...
Tamam ama erkek psikolojisinde olacağım ya ben. O yüzden diyorum.
Ha, ne hissediyorlar gibi mi?
Hani aynen. O kafa yapısı olarak isterdim. O psikoloji, o şey.
Aldatırken ne hissediyorlar?
İşte adrenalin, heyecan.
Aldatırken ne hissediyorlar?
Bilmiyorum. Belki de hiçbiri.
Erkeklerin aldatması aslında mantıken biyolojik bir sebebe dayanıyor.
Ne?
Cengiz Han döneminde. Erkek sperm dağıtmak için yaratılan bir canlı.
Ya bu böyle bir şey değil ya.
Evet zaten.
Ama bir şey diyeceğim, gerçekten biyolojik olarak.
<laughs> Zaten başka bir görev şeyi yok, vasfı yok yani.
Biyolojik olarak aslında çok yani aşırı derecede nöron denmez de yani biyolojik altyapımıza indiğinde kadın da erkek de üremek için var.
Evet.
Soy devamı için.
Biz de aldatak.
Aldatak sağlıklı çocuklar dünyaya getirmek zorunda hissettiği için içer. Mesela şöyle düşün. Eskiden neden Hürrem Mahidevran'a göre daha çok güzellik algısına uyuyordu? Çünkü ince bir bel, kocaman bir kalça. Yani daha sağlıklı çocuk doğurma
Doğurabiliyor.
Evet.
izlenimi yaratıyor ya erkekte. Şimdi teknik olarak erkek üremek için var olduğu için ne kadar fazla sperm dağıtırsam ve ne kadar fazla sağlıklı çocuk dünyaya getirebilirsem benim soyum o kadar çok devam eder mantığıyla aslında aldatmaya daha yönelik. Yani erkeklerin daha çok aldatıyor olması bilimsel bir gerçeğe dayanıyor. Orada kadınlar aldatmıyor gibi şey ya, saçmalamayın.
Evet. Bu doğru. Bu doğru.
Aldatanı var. O karaktersizlikle alakalı bir durum.
Hayır, biyolojik dedin az önce.
Kadına dedim.
Ha.
Yani aldatan kadın da aslında aldatmak karakteristik olarak karaktersizliğe dayalı bir şey.
Aynen.
Ama erkeğinkinin en azından biyolojik.
Videonu göstereyim.
Ben erkeklere mi hak verdim? Ay şu an çok pişman oldum anlattığım şey yüzünden.
Hayır öyle bir şey yok da.
Tamam, her neyse bu konuyu geçelim ya.
Erkekler hak vermedi.
İyi de erkek bedeninde olunca tek farklı yapabileceğimiz şey bir seks, iki işemek.
Yani işte aynen.
Onun dışında da bir şey yapamayız.
Başka ne yapılırdı?
Farklı. Her şeyi yapıyoruz biz.
Epilasyon.
Hayır be.
Hayır, çok acı verici zaten kadın kendi.
Asla uğraşmazdım. Bir günlüğüne erkek bir günlüğüne 24 saatte niye uğraşasın?
Erkekler için daha acı verici. Hayır, farklı ne olabilir dediniz arkadaşlar?
Hmm,
2018'den beri lazer epilasyonluyum, ben hatırlamıyorum.
Annemin hazırladığı gün tabağını yerdim.
doğru.
Bir kere benim yakın arkadaşım şunu der.
Şimdi
Kanka sen gelmiyorsan ben niye gideyim?
Aynen. Ay ben de gitmiyorum yani ben.
bizim ne işimiz var kanka bizim?
<laughs> Evet.
Çünkü sevgilimin ve yakın arkadaşımın ortak noktası, kesişim kümesi ben olduğuma göre ve ben orada yoksam sevgilimin ve yakın arkadaşımın da tam olarak ne işi var?
Evet doğru. Gitsinler derdim ama hani şey de olurdum bir. Hani gitmesin de.
Ya ben...
İçten içe yani böyle bilmiyorum garip hissederdim yani.
Ya şöyle, benim asıl şeyim hani kıskanırım, ne alakası var, aralarında bir şey geçer artık çok sonraki aşamalarda düşüneceğim şey. Sonuç olarak ben o insanları yakın arkadaşım kisvesine koyduysam ve adamla da sevgili olduysam düşüneceğim şey yatıp kalkmaları veya birbirlerinden etkilenmeleri değil. Benim düşüneceğim özenirim, kıskanırım yani, ne alaka, neden gidiyorlar, ben de gidebilseydim, bensiz ne işleri var falan.
Ben de öyle özenirdim aynen. Keşke gidebilseydim derdim.
Ha ben bunlar mesela aralarında dedikodu yapacağı zaman hayır bensiz konuşmayın diye peşlerinden koşan insanım yani, o yüzden <laughs> sevgilimle yakın arkadaşım da bensiz gitmesini isterim tabii ki. Kaldı ki ben öyle istiyorsam gitmezler zaten. <laughs> Ne gitmezler?
Gidemezsiniz zaten.
Ben bir şey demezdim ya.
Gitmem ben arkadaşlar. Ben gitmem.
Ben de gitmem.
Ben de gitmem ama arkadaşımla gitsin yani.
Ben gitmem.
Ya gidebilirsiniz.
Gidecekse. Gidecekse evet.
İkinizde de ilgili bir sıkıntım olmaz benim.
Ben bu soruda art niyet ararım.
Ben aramam. Niye arıyorsun?
Neden?
Arkadaşına güven, sevgiline güvenmiyor musun?
Ya bir çarpacağım ağızda şimdi. Yakın erkek arkadaşımla gitsin o zaman. Didem artık sadece benim yakın arkadaşım.
Bu doğru ya. Bu böyle bir şey.
Arkadaşlar ne olursa olsun, her ne kadar ortak arkadaş olursa da olsun, arkadaşınız sizin hemcinsinizse, ki kaldı ki erkek bir arkadaşınızsa da aynı tavrı sergilemeli bence. Ne kadar ortak arkadaşımız olursa olsun o kişiyle ben sevgili olduktan sonra ortak arkadaşımız benim hemcinsimse benim daha yakın arkadaşımdır. Yarın öbür gün oldu ki Didem'in sevgilisi, ben Didem'in sevgilisi de evde baş başa bulunmam, kafede baş başa oturmam.
Ben bu arada bir şey demem bunlara. Niye ev mesela yani.
Ya, o da bir şey demez.
Senin mezhebin böyle.
Ay ne? Ya ben bir şey demem.
Ya zaten ben de bir şey demem.
Gitsinler.
Gidebilirler.
<laughs> Bak, gidebilirler ama içim şey olur yani, erir.
Gitsinler ya ne olacak? Ne olacak?
Ben de gitseydim.
E tabii
Ben neden orada
Evet,
ben de biraz olur aynen.
değilim?
keşke ben de orada olsaydım derim.
Kelime.
Gidebilirler.
Gidebilirler.
Evet.
Gidebilirler.
Gider. Atsın.
Çeşmesine.
Niye ne olacak ki?
Şey var ya, sağ omzun üstüne atarsan hamile kalacaksın, sol üzerinden atarsan bereket gelecek. Euro çok pahalı. Kaç euro atıyorlar önce?
Evet, buna takılırım ben de bu arada.
<laughs> Kaç euro attınız diye sorarım.
Yani bana atsalardı ben gitseydim gibi.
Arkadaşlar böyle şeyler turist avı ya.
Evet.
Evet doğru.
Böyle bir şey düşüyorsa artık en yakın arkadaşım ve sevgilim diye.
Ama gidilince de atılır yani.
Yo.
Roma'ya gidiyorsun yani, anladın mı?
Ben İngiltere'de fotoğraf çekildim. Türk 5 lirası koydu. Yani kadın işte böyle hayrına çekiyordu. Ondan sonra gönlünden ne kopuyorsa ver falan diyordu.
Hı.
Şeyin önünde, Big Ben'in önünde.
Ha.
Türk 5 lirası atmıştım.
İyi.
Kadın onu tüme çeviremeyecek, farkındasın değil mi?
Daha ne yapsın?
Evet, kadın onun bir değerinin olmadığının bir gün farkına varmıştır ama ben İngiltere'den geleli bir yıl oldu.
Ama belki o çok işte çok değerli diye saklıyordur belki o şu an. Farklı bir para birimi çünkü, anladın mı?
Aa, evet.
Lan kağıt 5 lira kalmadı bile be.
Ya tamam da kadın nereden görecek ki?
Ama biz gavat mıyız biraz?
Gavatlık değil arkadaş.
Ya ne gavatlı arkadaşım ya.
Şimdi. E gavatlık dedi.
Medeniyet, medeniyet.
Laiklik.
Hayır, gidebilir. Ya gitmesine takılacak olsam takılırım. Çeşmeye para atmasından.
Aynen.
Sorarım kaç euro attınız diye. Euro pahalı şu an, kur.
Aynen.
Bu kadar.
Ya,
Ebesinin.
Atabilirler. Niye, ne olacak? Ya ben çok normal mi karşılıyorum böyle şeyleri? Bence normal atsınlar.
senin mezhebin
Birlikte niye aynı parayı atıp aynı
Ya hayır, nasıl yani?
böyle.
İkisi aynı anda böyle mi yapacak?
dileği diyor?
Sağdan. El ele
Evet böyle.
Ya hayır, bir şey diyeceğim.
tutuşacaklar mı yani? Ne alaka?
Burası turistik bir yer. Birbirlerinin işte fotoğraflarını, videolarını çekebilirler o sırada.
Evet.
Aynı anda.
Video çekebilirler.
Yani birbirlerinin omzundan mı atmışlar sanki?
Böyle mi attılar mesela?
Gibi. Anladın mı?
Tamam
E
Atabilirler.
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 Tamam işte sevgilim benimle evlenip sağlıklı çocuklar doğurabilmem için dilek diledi.
Dilek dilemiştir. Yani böyle mi gitmeyi tercih ederim, şöyle mi gitmeyi?
Yoksa böyle artı sevgililerimiz gibi mi? Zaten
Yok burada.
Normal kendi
üçümüzün aynı anda sevgilisinin olabileceği bir ütopya ben düşünemedim.
Evet. Paralel evren bile yok.
Sevgili yok.
erkek.
Yani random erkek arkadaşlarımız. Arkadaşlarımız.
Bir dakika.
Evet.
Benim erkek arkadaşlarımla ben mi? Yoksa erkek arkadaşım ve erkek arkadaşlarım mı?
Hayır aşkım, mesela biz kız kıza yoksa Hakanlarla gibi mi düşün?
Hayır.
Emirhan, Hakan, Halil.
Ha, ben kız kıza tabii ki bu arada.
Onlarla mı?
Kız kıza.
Kız kıza.
Kız kıza ama bilmiyorum.
Ne eğleniriz.
Karışık da olabilirdi bence.
Çok eğleniriz.
Evet.
Biz gece açarız, tarot bakarız, bu der ki saçma.
Ama doğru, evet evet evet. Çok güzel olurdu.
Ne bileyim öyle şeyler. Biz eğleniriz.
Ya ona da okeyim. Değilim değil.
Onu da yapılır ama sizinle daha çok eğlenirim.
Niye mesela ama?
Zaten.
Evet.
Böyle ben bunu tercih ederim şu üçlüyü.
Ya kız kıza daha keyifli olur.
Evet. Aynen, daha keyifli olur. Ama karışık da olurdu bence.
Ama şey zorunluluğu yok mesela işte. Hadi herkes kendi odasına ayrılıyor bilmem. İstersem uyurum yani aynı odada.
Evet. Ben karışık isterdim ya, direkt söylüyorum.
Ya karışık da sevgilim yoksa ben karışık istemem.
Ya sevgilim olmasın, arkadaşlarımla gideyim.
Ya bir şey söyleyeceğim bak.
Erkek arkadaşlarım da gelsin yani.
Mert, sen, ben, Didem, Hakan, Emirhan.
Ha mesela çok eğlenceli olurdu.
Bence çok eğlenceli.
Eğleniriz de ne bileyim.
Biz sonra zaten odada kız kıza kalacağız.
Bak tamam, kız kıza mı karışık mı diye sorulduğunda kız kızayı seçerim. Ama ne bileyim karışıksa da bir manitam olsun yanımda.
Yok, olmasın.
Ben kız kıza mı karışık mı karışığı tercih ederim.
Sevgilim.
Kız kıza mı erkek arkadaşlarımla mı kız kıza?
Erkek arkadaşlarım tatile gitmem zaten.
Niye?
O kadar erkeğin arasında tatile gitmezsin. Ya bak burada gerçekten mağarama dönmek istemiyorum ama.
Tamam ama kızlar da olacak ya.
Hayır dedi ki erkek arkadaşların artı ben mi?
Kızlar da olacak aşkım.
O zaman kız... Ne dedin lan?
Kız kızayı tercih ederim dedim işte.
Hmm.
Aynı şeyi söylüyoruz şu an.
Evet evet.
Ben erkek arkadaşlarım da isterdim.
Bak karışıkta da çok eğlenirim.
Çünkü onlarla da eğleniyorum.
Tamam, karışıkta da çok eğlenirim.
Tamam. Tamam.
Ama tercihim kız kızadan yana.
Tercih edemem şu an.
Ben karışık.
Çok uzun. Ben de karışık, evet.
Benim belki o kadar yakın erkek arkadaşım bir iki tane var.
E tamam işte onlarla gideceğim.
Tamam işte onları düşün.
Ya biri birine yürür, bir şey olur.
Ay evet ya onlara kız ayarlamaktan bu arada.
Aynen bu arada. Şimdi erkekler bak şimdi düşünsene. Akşam mesela Alaçatı'dasın sallıyorum veya ne bileyim Bodrum'dasın.
Hmm. Evet.
Yalıkavak'ta gittin rakı masanı kurdun. İçiyorsun rakını.
Hmm.
Yan masadan birini beğenecek.
Keyifle. Sonra bir tane pullu payetli etekli ama nasıl böyle ay şimdi şey söylemek istemiyorum ama yani.
Ay böyle bir şey de yapmayı versin.
Ama benim arkadaşlarım öyle varoş seviyor.
Benim değil işte. O yüzden ben eğlenirim.
Senin vizyonlu arkadaşların varsa numarasını alabilir miyim? <laughs>
Benim arkadaşlarım yapmaz.
İşte o yüzden baktığında şimdi erkek arkadaşın şey olur. O neymiş ya kanka işte bir git tanış arkadaş ol da bana ayarla film ya da ne bileyim bir hallenir mallenir bir şey olur.
Olur. Aynen. Doğru. Hmm.
İçer sapıtır. Erkeklerde bu daha mevzu bahis bir durum olduğu için kız kızayı birincil olarak tercih ederim ama karışığa da varım yani yokum diye.
Evet doğru doğru.
Ha, bana sorsalar ben sevgilimle baş başa tatile gitmek isterim.
Ama sana sorulmadı, tamam.
Ama
Ama evet üçümüze sorulduğu için.
bir hem bana sorulmadı, iki zaten öyle bir ihtimal imkan yok.
Evet.
Ne bileyim.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz çekerken çok eğlendik.
Yani biz çok
<laughs>
Umarız siz de.
eğlendik. <laughs>
Ya biz konuşamıyoruz arkadaşlar.
Evet biz konuşamıyoruz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz çekerken gerçekten çok eğlendik. Zaten bizim günlük hayatımıza.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Yemek yerken ya da normal videoyu izleyebilirsiniz.
Sana prompter alalım mı?
İnşallah
Olur. Çok iyi olur.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun çünkü biz kanaldan kazanacağımız ilk parayla Didem arkadaşımıza prompter
Bayağı iyi.
prompter alacağız.
alacağız. Sizin daha yüksek bir seyir zevkiyle izleyebilmeniz adına çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hoşçakalın.